E, Amasya'nın e, tüm e, saati olan e, istasyonlarından işte evler, binalar, efendim e, oteller, restoranlar, aklınıza gelen hangi yerde musluk akıyorsa, nerede musluk varsa iki bin yirmi bir itibariyle su yüzde elli ucuzlatıyoruz. Bu bizim taahhütümüzdür. Nereden, neden ucuzlatıyorsunuz sorusunun e, cevabını bulmak lazım. Sorumuzun cevabı şu. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda Devlet Su İşleri tarafından Amasya'mızda dört yüz altmış sekiz litre saniyede su tahsis edilmiş. Bu su iki bin onlara geldiğimizde efendim bu tahsis ne hikmetse aradan kaybolmuş, yok sayılmış. Efendim hatta e, D S İ'nin yaptığı asbest borular değiştirilmiş, yeni borular döşenmiş. iki bin on itibariyle şehrimize kuyular vurulmuş. E, yirmi altı tane kuyudan su basıyoruz. Şimdi ise bakkallarımızdan efendim, e, aldığımız bu Akdağ suyunu biz tamamen Akdağ'dan eski hakkımız olan dört yüz altmış sekizi tahsisini geri aldık. Direkt şehre indiriyoruz. Kuyulardan ödediğimiz elektrik parasından bir miktarından kurtuluyoruz. Ee, bir milyonun e, üzerinde e, bizim elektrik paramız. Direkt su kendi ayağıyla geldiği için e, elektrikten tasarrufa gidiyoruz. Bu tasarrufumuz da hesaplamamızda suyun vatandaşımıza yüzde elli indirilmesiyle ekonomik en ufak bir zafiyetin söz konusu olmadığını beyan ediyoruz. Söz vermiştik. Demiştik ki biz Amasya'ya Akdağ suyunu ayağıyla getireceğiz. Neticede suyu ayağıyla, kendi ayağıyla getirdiğimizde vatandaşlarımıza suyu yüzde elli ucuzlatacağız diye bir taahhütümüz vardı. O taahhütümüzü, yani seçim beyannamesinde verdiğimiz sözü de icra etmiş oluyoruz. Efendim, e, hani derler ya e, eski deyimle vatandaşın suyuna sabununa karışmayın kardeşim. Biz de vatandaşımıza efendim suyuna sabununa karışmamak niyetiyle bol bol kullanması noktasında imkan sağlıyoruz. Yani herkes e, otuz bir e, Aralık'tan sonra musluğundan açtığı gibi bardağını doldurup suyunu içebilecek.
Ayağıyla gelen, parayla satın aldığımız Akdağ suyunu efendim e, evlerimizde, musluklarımızda göreceğiz. Evet. Hayırlı olsun Amasya diyoruz. Verdiğimiz sözlerden birisini daha icra ediyoruz. Efendim bizim çalışmamız, gayretimiz hep garip kurabanın üzerinedir. Garip kuraba başımızın tacıdır. Efendim onlar efendim bizim olmazsa olmazlarımız efendim ve kendimizi ölçebilme noktasından, hatta ve hatta kendimize ayar verme noktasında sebebiyetlerimizdir. Neticede ben şöyle söylüyorum. Söz verdik, yapıyoruz. Ne söz verdikse yapacağız. Şimdi sözü de şöyle bağlayayım. Yarına garantimiz yok. Yarına garantimizin olmadığı yerde en azından duruşumuzu tespit etmek, duruşumuzu kontrol etmek, duruşumuzu yaşamak bizim en tabii hakkımızdır. O duruşumuzu göstermek mecburiyetindeyiz. Ee, şimdi biz buraya tabii geldik. Aşağı yukarı şu anda iki yıla yaklaşıyoruz. Sayın Genel Başkanımızın e, bize bir talimatı var. Dediler ki çalışmak, çalışmak, çalışmak ve başarmak mecburiyetindesiniz. Biz Sayın Genel Başkanım Doktor Devlet Bahçeli Bey'in bu talimatı bizim için emirdir. Efendim bu manada da e, onun sergilediği duruşu Türkiye hep vatandaşlarımız, milletimiz bilmektedir. Bizimkisi ise efendim onun talimatlarına uyup en azından efendim e, onu başarı noktasında, disiplin noktasında, efendim fikir noktasında efendim taklit edebilmenin mücadelesini veriyoruz. Onu veriyorum yani, açık söylüyorum. Efendim e, aldığım talimatı yerine getiriyorum. Diyorum ki efendim insana çalışmakla bir şey olmaz. Bakıyorsunuz bir delikanlı atlamayı bilmiyor, askere gidiyor, bakıyorsunuz komando oluyor, tellerin üzerinde geziyor. Yani çalışmayla insana bir şey, hiçbir şey olmuyor. Biz de Sayın Genel Başkanımızın, Doktor Devlet Bahçeli Bey'in arkanıza bakmak yok. Dünden hesap sormuyorum. Lakin bugünü başarmak mecburiyetindesiniz. Yoksa hem ben bu hesabı sorarım hem de millet zaten hesabı soracaktır. Bir de yerin altının hesabı vardır. Sizi size emanet ediyorum deyip bizi bize emanet ederken aslında vatandaşın bağrına emanet ettiğini bilenlerdeniz. Bu manada e, hem emri yerine getirmek hem de vatandaşımıza sözü verdiğimiz sözü yerine getirebilmek ve arkasından da asıl niyetimiz olan duaya mazhar olmak. Kimseden bir şey beklediğimiz yok. Bize dua etsinler. Efendim, teşekkür, efendim, pohpohlama, böyle bir şey istemiyoruz. Gönüllerini alsınlar, gönüllerinden geleni dilleriyle ifade etsinler.
Arzumuz odur. Biz hizmete devam diyoruz. Efendim çalışmaya devam diyoruz. Onun için e, ve seyredin bizi diyoruz. İzleyin bizi diyoruz. Tüm herkese saygı ve muhabbetlerimi sunuyorum. Bizi e, belki e, cihazlarından işte veya televizyonlardan izleyecek vatandaşlarımıza e, özellikle ve özellikle şunu da tavsiye ediyorum. Şu e, korona e, virüsü dediğimiz beladan biraz önce, bir an önce kurtulabilmek için efendim e, devlet büyüklerinin, devlet ricalinin, bu konudaki yetkili olanların efendim e, talimatlarına, söylemlerine dikkat etsinler ve uysunlar diyorum. İşte maske hepimizde, sizde var ama bende yok, konuştuğum için yok. Mesafemiz ona göre ayarlı. Bu üç kurala mutlak surette e, dikkat etsinler diyorum. Şehrimizde efendim e, mümkün mertebe dikkat ediyoruz. Sayın Valimiz e, kendisi bir fiil bu işlerle e, çarşı pazar e, ikazlarda bulunuyor. Yine biz e, onun talimatları üzerine ikazlarda bulunuyoruz ve e, biz aylık gazete çıkarıyoruz. Ayda yirmi bin gazete çıkarıp dağıtıyoruz. Bugünkü gazetemizin manşetinde ne demişiz? Koronavirüse taviz yok. Vesselam. Onun için vatandaşlarımızın da bu e, biz onlara temiz su ikram ediyoruz. Efendim, bakterisiz su ikram ediyoruz. Ucuz su ikram ediyoruz. Efendim, bir virüse dikkat edin, bir de bize dua edin diyoruz. Efendim, var olsun Amasya diyoruz. Sev Amasya'yı, sevsin seni Amasyalı diyoruz.